Bunlar bizim klinikte safra taşlarına bağlı en sık rastladığımız hastalıklardı. Bir de daha nadir rastlanan, hatta bayağı nadir rastlanan hastalıklar var. Yani kitapta, normal tıp kitaplarında bir paragraflık yer ayrılan ama bizim tabii benim ilgi alanım olduğu için pratiğimizde büyük yer tutan bazı nadir hastalıklar var. Neler olabiliyor? Bunları genellikle klinikte daha ileri yaş grup hastalarda ya da çok uzun süredir safra taşı olduğu bilinen ve uzun süredir devam eden, süregelen şikayetleri olan kişilerde görüyoruz. Neler bunlar? Onlardan da kısaca söz edelim. Söz etmek için öncelikle yine safra kesesi ve safra yollarını çizmemiz lazım. Şimdi size ne demiştim? Bu benim sizin rahat anlamanız için yaptığım bir çizim. Karaciğeri yukarıya kaldırdığımızda böyle gözüküyor. Şimdi bu böyle gözüktüğüne bakmayın. Bunun normal hali, yani ben böyle dururken normalde nasıl gözüküyor? Onu da söyledim size. Şöyle gözüküyor. Karaciğer, safra kesesi buradan dediğim gibi kafasını uzatmış. Şöyle burada duruyor. Gerisi karaciğerin altında. Safra yolları da burada. Şimdi mide nerede? Mide burada. Yukarıdan yemek borusu geliyor. Mide oluyor. Mide burada. Midenin devamı 12 parmak bağırsağı. Şu şekilde gidiyor. Hep yaptığım çizim bu. Dolayısıyla 12 parmak bağırsağı aslında safra kesesine sıkı sıkıya komşu. Sadece o da değil. Kalın bağırsağın sağ tarafı da şöyle şuradan geçiyor tam. Bunların hepsi birbirine komşu. Dolayısıyla neler olabilir bu komşuluktan ötürü? Şimdi bu safra taşı bulunduğu yerde tahriş yaratıp iltihaplanma yaratıyor mu? Evet, yapıyor. Bu iltihap devam ettikçe bu duvar iltihaplanıyor, iltihaplanıyor, iltihaplanıyor ve en sonunda o iltihapla yanındaki organlara yapışıyor iyice. İltihabi bir yapışıklık meydana geliyor. Bu yapışıklık meydana geldikten sonra o organ artık sıkı sıkı birbirine bağlı durumda oluyor. Böyle olunca da o iltihap halen devam ederse yavaş yavaş bu duvarı aşındırmaya başlıyor. Erozyon, bildiğimiz erozyon. Ne oluyor erozyon olunca? Örneğin safra kesesi gelip 12 parmak bağırsağına açılıyor.
Tek duvar oluyorlar. Birbiriyle ilişki haline giriyorlar. Normalde hiçbir ilişkileri yok bunların. Öyle olunca bunun ne mahsuru var? Şu mahsuru var. İki tane. Bir, safra kesesinin içindeki taş gelip buradan bağırsağa düşebilir. O açılan delikten. Birincisi bu. İkincisi de mide içerikleri, 12 parmak bağırsak içeriği gelip safra kesesinin içine ve safra yollarına girebilir. Bunun ikisi de ciddi sorunlara yol açabilen tablolardır. Ne gibi? Önce ikinciden bahsedeyim ne sıkıntı olabileceğini. Mide ve 12 bağırsak içeriği eğer safra yollarına girerse orada ciddi bakterili yani mikroplu iltihaplanmaya yol açar. Bu hiç istediğimiz bir şey değil. Bunun sakıncasını söyleyeyim. Şimdi bu taş buraya düştü. Ne yapabilir? Siz şimdi taşları gözünüzde böyle minnoş minnoş canlandırıyorsunuz. Bazen o taşlar 3 santim, 4 santim, 5 santim safra taşları olabilir. Koskocaman safra taşları. Gelip o safra taşı buraya oturup burayı tıkayabilir bu sefer de. O zaman da mide boşalamaz. Orası durur tamamen. Veya bu taş yuvarlanır gider aşağıya. İnce bağırsağın gidip herhangi bir yerini tıkar. En çok da sona doğru olan kısmını tıkar. Tıkar, bu sefer hasta size safra taşına bağlı bağırsak tıkanıklığıyla gelir. Dersiniz ki ya bağırsağı tıkanmış hasta, nedir bu? Bir bakarsınız ki içinden safra taşı çıkar olayın. Buna da safra taşı ileusu deniyor kitaplarda. Bunların hepsinin farklı isimleri var. Hepsinin özel isimleri var. İşte kolesistoduodenal fistül bilmem ne o bu değil. Hiç önemi yok. Hiç önemi yok. Bunlara da yol açabilir. Yani o ilk 3 hastalık dedim ama yapabileceği bir sürü şey var. Dolayısıyla safra taşının yol açabileceği bir sürü hastalık söz konusu. Yani safra taşı eşittir bela mıdır? Bir de bunu konuşmak lazım. Burada sessiz safra taşlarından ta konuşmamın başında bahsettiğim, hani dedim ya eskiden şikayeti olana yapıldığı için zaten şikayeti oluyordu, ameliyat ediyorduk. Bugün sessiz safra taşları da çok arttı. Yani başka nedenlerle ya da sağlık taraması amacıyla yapılan tetkiklerde rastgele tesadüfen safra taşları saptanıyor safra kesesinde. Ne yapalım? Konuşalım.
Şimdi bir şeyi aydınlatmam gerekiyor. Hiç başlamadan söze. Safra kesesi haricinde ki herhangi bir bölgede yerleşmiş, yani size çizdim ya, koskocaman bir safra ağacı var. Safra kesesi bunun sadece bir parçası. Safra kesesi haricinde bu ağacın herhangi bir yerinde taş varsa kayıtsız şartsız tedavi edilir. Çünkü onlarda risk çok daha fazla. Onlarda beklemek gibi, takip etmek gibi bir protokol yok. Bu söyleyeceklerim sadece safra kesesi içindeki taşlar için geçerli. Şimdi biz size klasik senaryoyu söyleyeyim. Hasta mükemmel bir sağlık durumuna sahip. Hiç şikayeti yok. Her şeyi yiyor, içiyor. Hiçbir şikayeti olmuyor hazımla ilgili. Koşuyor, zıplıyor, o atlıyor. Bir sağlık taraması yaptırmak istiyor. Geliyor, check-up dediğimiz, yaptırıyor genel tıbbi taramayı. O sırada yapılan ultrasonda safra kesesinde taş saptanıyor. Ne yapalım? Ya da bu senaryo çoğaltılabilir. Böbreğinde taş nedeniyle zaten takip ediliyor. Böbrek taşı var. Böbrek taşı için ultrason yapılırken orada safra kesesine de bakılıyor. Bir bakılıyor safra kesesinde de taş var. Ama hiçbir şikayeti yok. Daha önce de safra taşı ile ilgili hiçbir sıkıntı yaşamamış. Ne yapalım bu durumda? Şimdi bunun yine tarihçesine bakalım. Sessiz safra kesesi taşlarında ne oldu ne bitti? Şimdi ben yine bu tarihe tanıklık edenlerden biriyim. Yaşım çok ileri olmasa da. Benim uzmanlık eğitimi aldığım dönemde safra taşı çamuru eşittir ameliyattı. Sebebi şuydu. Çok riskli kabul ediliyordu ve de zaten şikayeti olan anca yaptırıyordu. Yani şikayetsiz gelişigüzel hasta da saptamıyorduk. Çok nadirdi. Dolayısıyla hepsine ameliyat öneriliyordu. Sonra laparoskopik yani kapalı safra kesesi ameliyatı giderek popüler ve yaygın hale gelince bu sefer daha da çok ameliyat önerilmeye başladı. Niye? Ameliyat kapalı yapılabiliyor, bir gün yatıyor hasta, sonuçları çok iyi, kozmetik sonuçları, ameliyat sonrası sonuçları çok iyi. Safra taşı gibi de birçok şeye yol açabilecek bir hastalık var. Ne duruyoruz o zaman? Ameliyat edelim herkese. Ondan sonra yavaş yavaş bilgiler birikti, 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 birikti. Bir noktaya geldik. Bu kanıtlar toparlandı ve şöyle dendi. Bir saniye. Safra taşı olan her birey hasta değildir.
Ve sırf bir şeye yol açabilecek diye de herkese ameliyat etmemiz çok doğru olmayabilir. Sırf ameliyatın daha iyi, sırf ameliyat kapalı yapılabiliyor ve bunun sonuçları çok iyi diye herkese ameliyat öneremeyiz. Bizim sessiz safra kesesi taşlarında ameliyat önereceğimiz bir grup hasta var. Onları seçelim. Ama onun haricindeki hastalara diyelim ki ameliyat da olabilirsiniz tamam, ama pasif izlem yani nedir? Bir şikayetiniz olduğu zaman gelmek üzere gitmenizde, hiçbir şey yaptırmamanız da bunun kadar değerlidir. Çünkü bir safra kesesinin nelere yol açabileceği ve bunların riski az çok belirlenmiş durumda. Kabaca söylüyorum, son güncel yayınların söylediğini. Safra kesesindeki taşlar %80 size ömrünüz boyunca bir şeye yol açmayabilir. Hiçbir sıkıntıya yol açmayabilir. Bu taşların her sene için size bir sıkıntıya yol açma riski %3. Her sene için. Bu sene 2021'de ben safra taşlarımdan dolayı bir sıkıntı yaşayabilirim ve bunun oranı da %3. Şimdi bir grup istisna hasta var dedim ya, onlar da mesela rastgele saptasanız da, yani gelişi güzel bir tetkik yapılıyor, hiçbir şikayet yok, safra kesesi taşı saptandı. Yine de ameliyat önermeniz gereken hastalar var. Kim onlar? En belli başlıları sayacağım. 1. Bazı anemiler. Ne demek bu? Anemi kansızlık tipi. Bazı doğuştan gelen anemi tipleri var. Bunlar sürekli kırmızı kan hücrelerinin yıkılmasıyla seyreden hastalıklar. Bu kan hücreleri yıkıldıkça da o açığa çıkan maddeler safra içinde birikip safra taşlarının oluşmasına neden oluyorlar. Bu hastalarda safra taşı sayıca ve boyutça sürekli artacak. Bu kaçınılmaz. Aynı durmayacak. Madem böyle, bu hastaları ameliyat etmekte fayda var. Genellikle de çocuk veya ergenlik grubunda oluyor bu hastalar. 2. Eş zamanlı üst karın cerrahisi.
Hastanın reflü şikayetleri var. Safra kesesinde taşları var. Taşlardan çok ciddi bir şey çekmiyor. Ama gümbür gümbür reflüsü var. Yanıyor adam. Bütün tedaviler denendi. Başarılı olmadı. Dediler ki sen reflü nedeniyle ameliyat olacaksın. Üst karında bir ameliyat geçecek ve kapalı olacaksın ameliyatı. Dönüp şunu söyleyebilirsiniz hastaya. Madem biz üst karında kapalı bir ameliyat yapıyoruz, ek bir külfet getirmeden, fiziksel külfet getirmeden size eş zamanlı olarak safra kesesini de alalım. Böylece bir taşla iki kuş vurmuş olalım. Bunu önerebilirsiniz. 3. Ulaşılmazlık. Sizin çok havalı, çok böyle burnu havada olan bir kişi toparlayamadan, cool denilen işte o kişi olmanız, bu yüzden de ulaşılmaz olmanız, kimsenin size yaklaşamaması, cesaret edememesi durumu değil. Ulaşılmazlık şu. Siz dağ başında bir yerde yaşıyorsunuz ya da çok sık seyahat ediyorsunuz. Astronotsunuz, pilotsunuz, askersiniz, denizaltıda çalışıyorsunuz. Acil bir durum olduğunda sağlık hizmetine ulaşmanız çok zor veya imkansız. O zaman bu sorunu biz normal koşullardayken halledelim. Daha bir şeye yol açmadan. Yani önleyici bir tedavi protokolü uygulayalım. Bu grup hastaya da siz normal koşullarda safra kesesi taşı nedeniyle ameliyat olmasını önerebilirsiniz. 4. Bağışıklığı baskılayan hastalıklar. Nedir bunlar? Hasta örneğin kanser nedeniyle, başka romatizmal hastalıklar nedeniyle bağışıklığı ileri derecede baskılayan ilaçlar kullanıyor. Böyle bir sürü ilacımız var bizim kullandığımız. Dolayısıyla bu hastaların bağışıklığı çok baskılanmış olduğu için ola ki safra kesesi iltihabı veya safra taşı ile ilgili diğer hastalıklardan biri ortaya çıktığında çok daha gürültülü seyretme olasılığı var. Bu risk çok daha yüksek. O zaman ne yapalım? Biz koruyucu hekimlik yapalım. Bu hastaları hazırlayıp en iyi koşullarda ameliyat edelim ki sonra bu riske girmesinler. Böyle bir riski almasınlar. Dediğim gibi bu çerçevenin içinde bir sürü ilaç ve bir sürü hastalık var. Bunlar genel sağlıkla ilgili ve sosyal nedenlerle ilgili kısımdı. Bir de safra kesesinin kendisiyle ilgili durum var. Ne onlar? 5.
Porselen kese. Ne olur aklınızdan biliyorum, çirkin çirkin espriler yapmaya kalkmayın işte porselenle ilgili. Gerek yok. Porselen derken şunu kastediyoruz aslında. Süren iltihaba bağlı safra kesesinin duvarına kalsiyum oturuyor. Kireçlenme oluyor safra kesesi duvarında. Ve o kireçlenme de görüntülerde porselen gibi gözüküyor. Şimdi porselen kesenin her zaman, ta eski kitapların bilgisi bu. Safra kesesi kanseri için önemli bir risk faktörü olduğu kabul ediliyor. Bu inanış yavaş yavaş biraz değişmeye başlasa da sonuçta biz bundan korkuyoruz. Niye? Safra kesesi kanseri hakikaten çok ciddi ve hırçın bir kanser tipi ve biz bunun için de böyle bir riske girmek istemiyoruz. Bu da bir risk faktörü. Ne demek? Dedim ya, hemen size bir porselen kese çizeyim. Şimdi ne dedim? İşte safra yolları geldik. Safra kesesi. Bu safra kesesinin duvarı kireçlenmiş artık. Ya tamamen biz buna yumurta kabuğu şeklinde kireçlenme diyoruz. Bütün safra kesesi duvarı boylu boyunca kireçlenmiş. Ya da yine safra kesesi burada. Bir kısmı kireçlenmiş. Şurası parça parça yer yer kireçlenmeler var. Şimdi eskiden bunların hepsi porselen keseydi. Hepsi de kanser riski taşıyor diye kabul ediliyordu. Ama güncel tıbbi yayınlar şu yumurta kabuğu şeklindekinin o kadar da tehlikeli olmadığını, daha masum olduğunu, kanser gelişme riskinin daha düşük olduğunu söylüyor. Ama bu parça parça kireçlenmeler, kısmi porselenler, yani kırık porselenler daha tehlikeli deniliyor. Dolayısıyla biz bunu gördüğümüzde de bu ultrasonla ve sonrasında da tomografiyle çok net tespit edilebiliyor. Ameliyat öneriyoruz hastaya. Son safra kesesiyle ilgili bir grup daha var. Safra taşının sayısı ve boyutu. Şimdi hiçbir bilimsel çalışmada sayıyla ilgili herhangi bir yorum bulamıyorsunuz. Yani sayı çoktur, risk çoktur, sayı azdır, risk bu diye bir şey söylenmiyor. Ama taşın boyutuyla ilgili önemli bir bilgi var. Şimdi önceden 3'tü. Şimdi o 2 santime indirildi. Ne o?
Taş, eğer safra taşının boyutu 2 santimden büyükse bunun da safra kesesi kanseri için bir risk oluşturduğunu iddia ediyorlar. Bunun sebebi ne? Yani bu yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan şu an net çözülmüş değil. Bu neyin üzerine yapılıyor? Ameliyat edilen safra kesesi kanserlerinin %95'inde aynı zamanda içeride taş da var. Ve bu taşların çok büyük bir kısmı da 2 santimin üzerinde. Bunun üzerine şöyle bir varsayım oluşturuyoruz. 2 santimden büyük taşlarla safra kesesi kanseri arasında bir ilişki olabilir. Olabilir. Ama safra kesesi kanseri dediğim gibi çok korkutucu olduğu için bu lafın ortaya atılması bile bizi tedirgin etmek için yeterli. Dolayısıyla 2 santimden büyük taşı olanlara da biz ameliyat öneriyoruz. Şimdi bunun dışında ameliyat önerdiğimiz grup yok mu? Var. Var. Ameliyat önerdiğimiz grup var. Niye? Bir şeyleri öngördüğümüz için önerdiğimiz grup var. Bunlardan en önemli grupları söylüyorum. 1. Doğurganlık çağında ve ailesini henüz tamamlamamış, doğum yapmayı düşünen genç kadınlar. Şimdi gebelik zaten safra taşı hastalıklarının oluşumu için bir risk faktörü, gebelik süreci. Var olan safra taşı hastalıklarının da alevlenmesine neden olabiliyor. Ve bunlar gebelik sürecinin içinde ortaya çıktı mı da gerçekten çok can sıkıcı olabiliyorlar. Tamam, eskisine göre çok daha iyi tedavi ediyoruz ama gebeliği ciddi riske edebilecek duruma gelebiliyorlar. Bu yüzden de çocuk doğurmayı planlayan doğurganlık çağındaki kadınları eğer safra taşları varsa uygun bir zamanda bu doğum işine girmeden, bebek planlamadan önce bunu aradan çıkartmasını öneriyoruz. Ben öneriyorum en azından. 2. Çok genç hastalar. Şimdi bakın, çok genç hastalar dememin sebebi şu. Çünkü yaşam süreniz, beklentiniz ne kadar uzunsa safra taşıyla ilgili bir sorun yaşama olasılığınız da o kadar yüksek. Yaşadıkça karşılaşma olasılığınız artıyor. Bu yüzden de çok genç hastalarda ben bunu acil değil, yani böyle saatli bombayla yaşıyorsun, sakın hemen değil. Hayatını planlayıp programlayıp uygun bir zamanda bunu ameliyat ettirmesini öneriyorum hastaya. Benim açıkçası aklıma şu an özellikle ameliyat önerdiğim bir de bir grupta işte ailesinde safra yolları, karaciğer, pankreasla ilgili veya sindirim sistemi organlarıyla ilgili kanser hikayesi olan hastaları da safra kesesi taşlarında mutlaka bir gözden geçirmelerini rica ediyorum. Hem içlerini rahat etmesi için hem de risk alınmaması için.
Ama bu son söylediklerim göreceli. Yani olsa da olabilecek, olmasa da olabilecek durumlar. Kesin bir kanıt yok elimizde. Safra taşı ve safra taşı hastalığı konusunun böylece sonuna geldik. Tabii yine yoğurdun kaymağı gibi oldu. Yani bu yüzeyel bir bilgi oldu. Bir de içinde tabii cerrahi tedavinin ayrıntıları olmadı. Neden olmadı? Çünkü ben size zaten safra kesesi cerrahisi başlıklı ayrı bir konu hazırlayacağım. Safra kesesi cerrahisi nasıl yapılır, nedir, ne değildir, bunların hepsini ayrıntılı olarak anlatacağım. O yüzden de cerrahi tedaviye bugün çok fazla ayrıntılı bir şekilde girmedim. Ayrıca selim safra kesesi hastalıklarının diğerlerinden de burada bahsetmedim. Onları da ayrı bir bölümde bahsetmeyi düşünüyorum. Çünkü taş dışında başka safra kesesi hastalıkları da var. Selim hastalıklar. Polipler var, diskinezi var vesaire vesaire, isimleri bilmeniz gerekmiyor. Bunlardan da bahsedeceğim. Onun için bugünkü konumuz bu kadar. Umarım dediğim gibi size faydalı olmuşumdur. Dilim sürçtüyse de bir şey affola. Neydi affola? Sürçülisan ettiysek affola diye bitirmek istiyorum. Hepiniz sağlıkla ve mutlulukla kalın.